Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Görüyorsunuz biz işe gidiyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an ambulans gidiyor. Kaza da burada oldu arkadaşlar. Bir de bir şey olsa kimin ne haber olacak? Kimsenin haberi olmayacak. Suçlu kim olacak? Bize üst geçit köprüsü yapmıyorlar. Sadece ben değil. İşçi arkadaşlarım var. İnsanlarım var. Vatandaşım var. Kimse burada üst geçit yapalım diyen yok arkadaşlar. Görüyorsunuz yani. Biz de buralarda görüyoruz. İşimize, ekmeğimize gidiyoruz. Yetkilerde, yetkilere söylüyoruz ki üst geçit istiyoruz. İşçinin kanı yerde kalmasın. İşçi ölmesin. Vatandaşım ölmesin. Sadece işçi değil. Emekçi arkadaşlarım değil. Vatandaşım. Diyorlar ki alt geçit var. Arkadaşlar, bu alt geçitten yaya geçidi var. Arabanın biri freni patlasa, lastiği patlasa ne olacak? Bir vatandaşımız ya yaralanacak ya hayatını kaybedecek. Doğru değil mi? Kim suçlu burada? Bunun suçlusu kim olacak arkadaşlar? Yetkililer de söylüyor. Bunun suçlusu kim olacak?